Yine geçenki video girişini yapacağımı sandınız. Ama o giriş sadece o video özeldi. Evet, kanala hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Speed Date oynuyoruz. O kadar.
Sohbet ediyorsun. Birkaç dakika sonra bir zil çalıyor. Zil çalınca karşındaki kişi değişiyor. Yeniden sohbet etmeye başlıyorsun başka birisiyle.
Ha, önüme direkt seçenek sunuluyor. Bir dakika. Şimdi burada dış görünüşle alakalı hiçbir şey yok. Bizim adam ucube gibi konuşuyor ama ya.
Merhaba, Leyla ben de memnun oldum.
Ben de memnun oldum.
Karşı cinste beklediğin üç özellik ne?
D şey ver. 3 özellik. Bir bir mi söyleyeyim? Güven, heyecan, saygı.
Bilmem, bazen olmayabiliyor. Mesela insan olarak karşındakini çok beğenebiliyorsun. Bir elektrik var ya, çekim gücü. O olmayınca olmuyor sanki. Peki yönetmeyi mi seversin, yönetilmeyi mi?
Sokak köpeği.
Ortak karar almak daha sağlıklı geliyor.
Kız sıkıldı bizden. <laughs> Ben olsam ben nasıl sıkılırım?
Ben sosyal hayattan bahsetmiyorum. Özel hayat.
En zor kararları en güçlü iradeler verir.
Bizim adam ne içiyor amına?
Yani yönetmek daha keyifli olabilir sana.
Kızın içtiği şeye bak. Elma kabuğu mu o ne?
En sevdiğin yemek?
En sevdiğim yemek mi? Dolma, mantı, çiğ köfte. Bu nasıl bir seçenek? Ne dolması ama? Sarma mı? Kabak dolması mı mesela?
Yani ben pek yemek ayırt etmem aslında ama fena mantı çekiyor.
Ya işte aynı ben.
Senin?
Bu nasıl bir muhabbet?
Ben sarmayı çok seviyorum.
Ah.
Sarmayı, sarmalamayı, sarsmayı, sarsılmayı.
Çok şakacısın sen.
Peki erotik oyunlar hakkında ne düşünüyorsun?
Hasbinallah. Bak şimdi boruya vuracağım şimdi bak.
Tamam, o zaman bana bir fantezini anlat.
Yani fantezi derken
Ben şu an seçip ben konuşamıyorum ki.
şikayet olmasın da
Bu sözlerin ardından görevini bıraktı.
Kız bizden kurtulduğuna şükrediyor herhalde şu an. Dediğim gibi işte dış görünüş önemli değil. Hadi.
tanıştığıma memnun oldum.
Hülya ben, memnun oldum. Nasıl gidiyor?
Güzel. Seni neler neşelendiriyor?
Ben dans etmeye bayılıyorum. Hani böyle kapı gıcırtısına bile oynayan tipler vardır ya. <laughs> Ben biraz öyleyim. Sen dans eder misin? Seni şu an dans ederken görmeyi çok istedim.
Tamam, şimdi masanın üstüne çıkıp senin için dans edeceğim.
Ya ben de senin kadar seviyorum. Dans ve müzik benim hayatımın vazgeçilmezi. Hatta öyle ki ıssız bir adaya düşsem yanıma müzik seti alırım.
Denizli'ye attığım frikik.
E tabii bir de CD alırdım. Sonuçta müzik setine koyacak bir şey olması gerekiyor.
Yani güzelmiş. Sonra da herhalde açlıktan öldürdünüz.
Issız bir adada kalmak, trafik yok, bekleyenin yok, yetişeceğin bir yer yok. Dakik olmak zorunda değilsin bir kere.
Yemek yok, su yok.
Oldu o zaman.
Oh. Tüm başımı parçalayacağım, yeter artık. Neyi bekliyorsun?
Bundan niye <laughs> Bu da bizi reddetti. Lan niye?
Yani arkadaşlarınla, sevdiklerinle paylaşıp yemek, yani sosyalleşmek benim çok hoşuma gidiyor, bilmiyorum.
Ne yapacaksın? Camdan mı fırlatacaksın? Evine bırakmayacağım mı?
De çok seviyorum. Hani gezi falan da olur. Çok önemli uyum konusu. Hani ortak fikirlere sahip olman kafa. O zaman hoşça kal.
Lan yanlışlıkla tıkladım. Kim?
Merhaba Murat ben. Tanıştığıma memnun oldum.
My name is Optimus Prime.